Hocama sorum var. Niçin hocamı bu kadar çok seviyorum? Bu nasıl bir sevgi? Nereden geliyor bu sevgi?
Kul Allah'ı sevince Allah'a götüreni de sever, taşıyanı da sever, Allah'ı sevdireni sever. O Allah'a giden yolu gösterip o yolda taşıyanı sever. Kul Allah'ı sevince evet, kendisini yaratan Rabbini sever, dolayısıyla kendini de sever. Kendini de Allah için sever, Allah'tan dolayı sever. Evet. Allah'ı sevince bir kul bu sefer Allah her neyi yaratmışsa onu bir hak üzere yaratmıştır. Batıl hiçbir şeyi yaratmamıştır. Her şeyin bir işi, bir vazifesi vardır. Onu sevdiği için yaratmıştır. Sevdiği için derken kulunu seviyor, kulü için yaratmıştır. Evet, sevince bir kul Rabbini her şeyi sever. Allah'ı sever. Evet, Allah ile her şeyi sever. Sevince evet, her şeyi, bütün varlığı, mahlukatı, gönlü genişler. O sevgiyle genişliyor. Genişleyip Allah'ın tecellisine layık hale, hazır hale gelir. Bu durumda mürşidin işi sevdirmektir. Kulü Allah'a, Allah'ı da kuluna sevdirmektir. Evet, sevince bir kul gönlü aşkla dolar. Sonra aşk olur. Evet, aşık olur, aşk olur. Aşık olup aşk olunca aslında bir de maşuk olur. Evet. Yani Allah'ın sevdiği olur. Varlığın, mahlukatın sevdiği olur. Hem aşktır, hem aşıktır, hem maşuktur. Böyle olunca işler tamam olmuş olur. O kamil insan olmuş olur, kemale ermiş olur. Hazreti insan olmuş olur. Eğer biri aşktan, muhabbetten mahrumsa, kendinden mahrumdur, insanlıktan mahrumdur, Allah'tan mahrum olmuştur. İnşallah hep beraber sevmeyi, sevilmeyi anlarız, bunu tadarız. Sevmenin, sevilmenin kıymetini, değerini de biliriz. O şerefi taşırız. Eğer biri Allah için seviyorsa o sevgi Allah'tan geliyor. Allah'tan geldiğini bilip ona göre kıymet değer verir, ona göre muamele yaparız inşallah.